sadece yaşam tıko daha tıza tutuşa, tıza psavi tıza şi Sara sapa avarat yağdır vas abşa kolaşap ku Sesi kabardayız, zeko varat jidas, zeko da gıb Sesi kafkas, dedizleş. Dün mağalo vugo, vatanaşlı yolu <laughs> niz çadak ragana. Dün kafkas vugo, niz vatsal vugo. Ej o Ne teyne yumara tarp toy ne yuvul yuvuştam. Ma hoteme ekşi merteştam. Zu lezgiya, çu sanaktan vadiya. Zu kakasya, çu bahar ya. Kesin de kara çaylı ma. Caşap durgan cere bizde, barı bizde bir biz. Bir geley Men hafkazlı Barı bizde kardeş Men humukman bir çetrildik. Men Kafkasman biz kardeş kız. Sonuçluğu vay çadı. Sonuçluğu so Kafkazırı. Vay deriş İki deniz arasında tek devlet olur dedi Kaytko Aslanbek. Mansur bu gaye için bir doğuda bir batıda zaferden zafere boy gösterdi. Minel Bahri ilel Bahr diyerek gazavata tutuşan Şamil tarihe kazındı bu çağrısıyla. Bu çağrı mağlubiyetten dahi galibiyet filizlendirdi. Pışıma Hakosok ve bir dizi vatansever, sancağı devralıp yüzyılların Kafkas rüyasını gerçek kıldı. Bugün de bir denizden diğerine yürekleri bir atan, gayeleri bir olan, farklı dillerde aynı şarkıyı şakıyan Kafkasyalılar, birliğin gücüyle iyi olacak. Kafkas Vakfı hep birlikte olduğumuz müddetçe anlamını koruyacak.